Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yine karşınızdayız. Evet, kutu açılımına devam ediyoruz. Evet, önceki sezon kutuları açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Evet, kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olsunlar. Videomuzu mutlaka beğenin, like atın arkadaşlar. Haydi bakalım. Önce oyunumuzu oynuyoruz. Ardından da üç kutuyu birden açıyoruz arkadaşlar. üç kutuyu birden açacağız. Hadi bakalım. İlk oyunumuz gelsin. Evet, ilk oyunumuz geldi arkadaşlar. Bakalım bu oyunda başarılı olacak mıyız, olamayacak mıyız? Bunu takım arkadaşımız belirleyecek. Takım arkadaşımız şu anda uyuyordu, uyandı. Günaydın diyebilir takım arkadaşı. Bir de sırıtıyor. Evet, niye sırıtıyorsun takım arkadaşım? Hem geç kalıyorsun hem de gülüyorsun. Komik bir şey mi var? Yok. Hala gülüyor. Ya da biraz sinirleniyor, dişlerini gösteriyor. Vampir ruhlu. Vampir ruhlu. Süper. Bak ben onu alırım diyeceğim ama sen aldın. Tamam, hadi harikasın. Haydi şu kutu. Ben hep kutu alıyorum nedense ya. Değil mi? Niye? Niye? Niye kutu alıyorum? Şu anda beş tane yükümüz var. Bu harika. Açılın yoldan. Açılın kimse. <laughs> Bir deneme yaptı. Harika bir deneme yaptı. Uuu, ben kaçıyorum dedim ama. Ay babam. Neyse, acısını alır. E, ne oldu? Ne oldu takım arkadaşım? Senden öcünü aldı. Hadi bakalım. Şimdi dört takım kaldı. Bakalım bu dört takımdan kim başarılı olacak? Oo, bu değil. Oo, süper. Bir takım daha mı gitti? Hayır. Dört takım. Hala dört takım duruyor ya. Hala dört takım duruyor. Hepimiz gittik. Biz de gittik. Biz de gittik. Böyle bir şey var mı ya? Eksi, eksi bir kupa mı aldık? Evet, güzel başlamıştı ama olsun. Neyse, şu savaş kutusuna bakalım. Ne çıkacak? Artık kutuların tadı kalmadı arkadaşlar. Dikkatini çekerse. Ya bana öyle geliyor. Değil mi? Hiçbir şey çıkmıyor. Önceden her üç dört kutuda bir güzel karakter oyuncu çıkardı. Şimdi çık çıkan var mı? Çıkan yok. Hadi bakalım son büyük kutuyu da açalım. Haydi büyük kutu, söyle bana ne, ne var içinde? Karakterler tamamlandı mı? Yok. iki, dört, altı, yedi, sekiz tane kalmış. Hadi bakalım bir oyunda oynayalım. Evet, haydi bakalım bir el daha oynuyoruz. Koştur bakalım. Şu anda hiç kutu alamadık ya. Böyle aylak aylak geziyoruz. Bir tane bulduk. Bir tane bulduk. Süpersin. Süpersin ortak. Richard süpersin. Bir yükle gidiyoruz. Evet. Onun üç yükü var. Kaç? Kaç? Yük ne kadar çoksa darbe o kadar fazla. Oo. Sersemledim ya. Dur şimdi. Dur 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 dur.
Evet, harika. Yut. Uuu. Uuu. Vun, kaç, kaç kaçabildiğin kadar. Takım arkadaşım sen de kaç. Bu beş bin iki yüz, biz kaçız? dört bin iki yüz güçteyiz. Şimdi dur. Şöyle gariban kim varsa böyle puan düşük ona saldıracağım.
I'm lagging.
Aa, hadi, oh, haydi. Ya ben ne yaptım ya? Boşu boşuna saldırdım. Bitti bütün güçlerim. Aa, o benim adam değilmiş ki. Ben adamın boşu boşuna üstüne üstüne gittim. Benim ortak sandım ya.
You can't make me.
Evet, bu iki kutuyu da açıyoruz. Hadi bakalım büyük kutu. Haydi gel bakalım, gel kutu gel. İçinden bir şey çıkacak gibi görünüyor. Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya. Bari savaş kutu. Şöyle güzel, adam akıllı, yakışıklı bir şey ver diyeceğim ama o da yok ya. Yok ya, yok ya. Üçer üçer açıyoruz değil mi? iki, üç, dört, beş. Evet. Bunu açalım. Ya şunu açalım. Kaç kaldı? Evet, iki iki açalım. En son mega kutu vardı. Ne oldu? Yanlış yerden açtık tabii ki ya. Önceki sezondan açacaktık ya. Wow. iki, dört, beş, altı neyse, oyuna devam. Oyuna devam. Ya güzelim yeni kutular gitti ya. Takım arkadaşı sen yukarı çık, yukarı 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 ya. Yukarı ya. Şurada ne güzel kutular vardı. Gitseydin alsaydın var ya. Tertemiz cillop gibi iki tane daha olacaktı ki hala oluyor. Yukarıda daha var. Onları da gördük. Bırakın bana, bırakın. Kimse karışmasın. Ben alırım. Ben alırım. Ben alırım. Zahmet etmeyin. <laughs> Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Ya git işine, git git. Uğraşmayın işte benimle. Ne uğraşıyorsunuz işte? Ne ne? Evet işte böyle beni sinirlendirdiniz. Sinirlendirdiniz beni. Takım arkadaşımı da sinirlendirdiniz ve oyun böyle biter işte arkadaşlar. Nasıl bitti bilmiyorum <laughs> ama süper oldu. Gerçekten süper oldu ya. Nasıl adam? Bazen böyle oluyor işte. Hadi bakalım. Şimdi unutmayacağım. Şimdi, şimdiki önceki sezon. Evet arkadaşlar, neden önceki sezon? Çünkü önceki sezonlar eğer kutularınızı açmazsanız otomatik açılacak yeni sezon geldiğinde. O yüzden bu kış sezonunu bitirip ilkbahar sezonuna geçmeden önce, yani bu Şubat ayına geçmeden önce bu kutuları açmamız <laughs> gerekiyor işin gerçeği. Haydi bakalım büyük kutu. Göster kendini. Aha bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Aa, dol, do, doldu diyecektik içerisinde ama hiçbir şey yok ya.
Bir savaş kutusu daha açsın bakalım. Bomboş ya. Bomboş. Kaç tane kaldı? iki, dört. iki, dört. iki, dört, dört. Evet. O zaman şöyle yapacağız. iki kutuyu bir açacağız. Mega kutuyla diğer de üç kutuyu açacağız. Şimdilik oyunumuza devam ediyoruz. Biraz puan yükseltelim mi? Ne yapalım? Evet, gücümüzü yükseltelim biraz.
Lol. Whatever. Lol.
Harika. Süper.
Uh, back on the grind.
Oyuna devam. Devam arkadaşlar. Kutu açıyoruz. Kutu cezalı. Kutu cezalı. Evet. Harikasın dostum. Kaç. Kaç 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 kaç. Ayva yemeden. Ayva yemeden. Kaç. Kaçabilirsen bunların içinden kaç. Of be. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi evet, önce gördüğünüz gibi güçleri yükseltiyoruz arkadaşlar. Gücümüzü bir yükseltelim. Bakalım, önce bir gücü yükseltelim yani. Süper. Takım arkadaşım gel. Toprağım neredesin? Toprağım neredesin, gel. Evet, takım arkadaşımın canını almak neymiş gördün. Buyur toprağım. Hadi bakalım, şunları topluyoruz. Evet, orada bekliyor pusuda.
I low-key want to win this game.
Evet, onu da topladık. Onu da topladık. Sen de onları topla, acıma. Toprağım acıma. Harikasın. Harika ya, harika ya. on numara beş yıldız. on numara beş yıldız. Aynı oyuncuyla bir elde oynayacakmışız arkadaşlar. Yoğun istek üzerine, ısrar üzerine, yoğun ısrar üzerine. Allah Allah. Allah Allah. Bazen böyle tutukluk yapıyor ya. <laughs> Evet. Peşime takılma bence.
Whatever. I'm lagging.
Evet, onu da aldık. Nihayet aldık. Yani zar zor olsa bir takımı yendik. Peşime düştüler.
C E O of Brawl Stars. Don't be salty.
Of be, of be. Neydi o ya? Takım arkadaşım dikkatli ol. Kaç, kaç, hiç uğraşma, bulaşma. Beni bekle, beni bekle takım arkadaşı. Kaç, gittin, gittin. Her halükarda gittin ya.
Evet, önceki sezondan iki kutu daha açacağımızı söyledik arkadaşlar. Bakalım büyük kutumuzda ne var? Hep altın çıkıyor ya. Ve mega kutu. Mega kutuyu açarak programı bitirecekmişiz. Videoyu bitirecekmişiz arkadaşlar. Az ya. Evet, bu kadarlık yeter. Çünkü vaktimiz doldu. Son üç tane mi kaldı? Bunu da bir sonraki videomuza bırakalım arkadaşlar. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Kutular açmaya devam edeceğiz. Eğlenceli oyunlar oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sizler de geçmişteki kutuları açın. Önceki sezon kutularını açın. Yoksa otomatik açılacak. Bilginiz olsun. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hoşça kalın.